Evet, şimdi gelelim Terazi burcuna. Sevgili Terazi, Güneş burcu ya da yükselen terazilere. Evet, başla bir bakalım. İnançla diyor e, serbest bırakmak. Demek ki bu Haziran'ın on beşine kadar şöyle e, bir e, inancınızı sorgulayabilirsiniz. İnandığınız kişileri acaba oldukları gibi göstermiyorlar mı? Acaba e, bir şeyleri bırakmam mı gerekiyor? Bir insanları arkada mı bırakmam gerekiyor? E, dediğiniz bir konular olabilir. Yani serbest bırakmakla diyor. Fırtına uyarısı diyor. İki haftalık süreçte şöyle bir enerjide olabilirsiniz. Acaba e, nedir bu? Şu astro kartlarıma baktığım zaman <clears throat> arkanızdan çevrilen işler, fırtına uyarısı, yani hayli birileri sizi sinir edebilir, öfkelendirebilir e, gibi durumlar aldım burada. Çünkü e, arkanızdan çevrilen işleri duyunca, öğrenince demek ki burada bir öfkenize e, yenik düşebilirsiniz. Aman dikkat diyor burası. Lilitler çıktı burada çünkü. Şimdi nerede bu Lilitler dediğim zaman, yani arkanızda, çok e, arkanızda, pek uzakta aramayın. Arkanızdan konuşan kadın figürleri olabilir. Sizi kıskanan kişileri de söylüyor. Yani size rekabet e, şeyi açmış, e, rekabet eden kişilerden bahsediyor burada. <clears throat> Bilhassa ayın on beşine kadar orada dikkat edin. E, patronlarla ters düşmeyin diyor burası. Hayli kafanız karışık olabilir. E, neyin hani şöyle zorlanabilirsiniz bu süreçte. Kimin doğru kimin yanlış insan olduğunu sorgulayabilirsiniz. E, çünkü burası sorgulamak, inançların evi olduğu için, Jüpiter'in yönetiminde de olduğu için daha çok böyle e, olayları sorgulayabilirsiniz. Yani içinizde içsel olarak kim gerçek dost ve kim gerçek düşman gibi açık düşmanlıkları da anlatır. Terazi zaten karşısına bu düşer zaten. Bu geçmişte her neyse arkanızdan çevrilen işleri de öğrenecek olabilirsiniz. Evet, patronlarla lütfen ters düşmeyin. Burada ne bileyim haddinden fazla iş yükleyebilirler size. Ya da yaptığınız işin, emeğin karşılığını alamadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bu süreçte bunlar da sizi bu önümüzdeki süreçte kafanızı hayli yoracak. Yani bu işten çıkmalı mıyım, çıkmamalı mıyım? Yani burada hakkımı alamıyorum dediğinizde bir durum olabilir. Ya da yeni fırsat önünüze düşebilir. İş fırsatı. Orada birazcık kafanız karışabilir. Bırakıp bırakmak mı? Çünkü baş konumuz ne dedik? Bırakmakla alakalı. İş konusunda da bunu sorguluyor olabilirsiniz. Evet, gelecek olursak ana gündeminizde ne var? Şimdi burada diyor tılsım onlusu evde, ev, yuva, finansal durumları anlatıyor. Burada biraz zorla, Finansal durumda neyini nereye yetiştireceğinizi şaşırabilirsiniz. Çocukların masrafları çok artabilir diyor bu önümüzdeki süreçte. Ee, ve e, burada e, yani bir de burada nasıl diyeyim, çocukların geleceğiyle ilgili bir düşünce olabilir. Bu ne olabilir? Hı, ne bileyim, okul şeyine geliyoruz, tatiline geliyoruz zaten. Hangi okula gideceğini ya da okulların masrafları önümüzdeki süreçte sizi bekliyor olabilir. Bu gibi tür e, işler olabilir yani vazife olarak. Yani e, önümüzdeki süreçte bunları kafada yoruyor, planlarını yapıyor olabilirsiniz. Aile, yuva, çocuklarla ilgili bir konular var. Evet, şimdi burada sevgili terazilere neyi bırakması gerektiğini e, sorduğum zaman şu ortadaki şu dört kart e, kupası diyor. Yani e, ne bileyim böyle yeni başlangıçlar yapabilir miyim endişende endişe içerisindeyseniz burada diyor endişelenmeyin. Bu kuşkudan çıkan bilhassa bu e, zaten size gelecek. Yeni başlangıçlar da yapabileceksiniz. Hem gönül işinde hem e, finansal durumda hem kariyer durumda. Yani böyle e, tutunmayı bırakın, hani bir şeyleri kaygılanmayı, kaygı üretmeyi bırakırsanız, böyle enerjiyi serbest bırakırsanız, hani param yetecek mi, yetmeyecek mi durumları artık bunlar zaten diyor bir düzene girecek, bunları başarabileceksin, hiç endişe etmene gerekmiyor diyor. Evet. Ondan sonra Ee, burada biraz parana da dikkat et diyor tabii ki. Hem para geliyor hem gidiyor. Belli ki burada kontrolü e, birazcık daha sağlamanız gerekiyor finansal durumda. Ve e, şurada daha niye ne diyebilirim burada? Belki de şimdi şu iki haftalık süreçte belki kendinizi geri çekebilirsiniz. Bazı olaylardan, durumlardan biraz böyle e, mücadelelerden hani geri çekilmek, dinlenmek, izole olmaktır. on ikinci ev on, izole olmayı da anlatır. Kendinizi biraz e, dış dünyaya karşı kapatmak, geri çekilmek gibi bir durumlar da aldım. Daha böyle duaya yönelebilirsiniz. Kötü insanlardan uzak kalmak isteyebilirsiniz. Hani böyle Lilithyen, hani bu Lilith derken kadınlardan bahsediyor ama yani her <clears throat> her türlü kötülüklerden, yani çatışmalar ya da sizi bir kargaşanın içine çekmek isteyen insanlardan uzak kalabilirsiniz diyor sevgili teraziler.